Selam arkadaşlar. Bugün sizlere WhatsApp aktarma konusunda seçili aktarma diye bir şey var. Ondan bahsedeceğim. Bir de aktarma işlemi yapacağız. Android'den iOS tarafına bir aktarma yapacağız. Ama asıl konumuz seçili aktarma olacak. Şimdi onun faydası nedir? Hani bunun özelliği nedir? Biraz onu konuşalım isterseniz. Bu seçili aktarma adından da anlaşılacağı gibi bazı dosyaları seçebilmeniz oluyor. Mesela nedir? Şimdi biz WhatsApp'ta konuşuyoruz arkadaşımızla, işte gruplarda, iş için vesaire. O zaman biriken dosyalar işte video olabiliyor, fotoğraf olabiliyor, ses dosyası olabiliyor ya da belge olabiliyor. En yaygın dosyalar bunlar. Tabii ki normal konuşmalarımız da var. Hani metin olan konuşmalar da var. Onun haricinde birikenler de dediğim gibi bu dosyalar. Multimedya dosyalar gibi de düşünebilirsiniz. Belgeleri de tabii ki yanına ilave ederiz. Şimdi mesela aktarmak istediniz ya da bunları seçili olarak yedeklemek istediniz. Çünkü şöyle bir şey de yapmaya ihtiyacı duyuyorsunuz. Mesela atıyorum X bir firmanın grup konuşması var ya da işte bir şahıs konuşması var. O şahısla ilgili konuşmalarınızı yedeklemek istiyorsunuz. Hani belki bugün kullanmayacaksınız, telefonunuzda dursun istemiyorsunuz ama başka bir gün kullanacaksınız veya başka bir cihaza onu aktarmak istiyorsunuz ama sadece o kısmı. Hem aktarma için hem de yedekleme için bu seçili aktarma size bir avantaj oluyor. Çünkü şöyle bir durum var. Tamamen aktarmak isteseniz telefonunuzdaki bütün dosyalar gidecek. Örnek veriyorum 5 GB'lık dosyayı aktarmak zorunda kalacaksınız. Onların içinden o sizin işinize yarayacak yeri bulmanız lazım vesaire. Ama bununla daha az veriyi daha hızlı ve daha güvenli aktarabiliyorsunuz. Şimdi 5 GB'lık veriyi aktarırken mi sorun yaşama ihtimaliniz daha çok? Birkaç megabayt, hadi diyelim ki 100 megabayt olsun. Böyle bir dosyayı aktarırken hani sorun yaşama ihtimaliniz daha çok. Bununla birlikte aktarma yapacağınız cihazda depolama alanı kısıtlıysa zaten mesela atıyorum böyle bir dosyayı aktaramayacaksınız ya da oradaki buluta yedekleme sınırınızı aşıyor vesaire. O zaman da bu seçili aktarma size depolama anlamında da avantaj sunuyor. Bence en ciddi avantajlarından birisi de söylediğim gibi gereksiz yerlere atmamış oluyorsunuz. Yani bir kısmını seçiyorsunuz ya da bir kişiyle olan konuşmayı seçiyorsunuz. Onun dışındaki atıl olanları seçmemiş oluyorsunuz. Bir de çünkü attıktan sonra bunları, yani aktardıktan sonra oradan ayıklamak falan var. O da epey bir iş oluyor. Çünkü konuşmalar bazen yıllarca silinmiyor. Bizim mesela bir grubumuz var. Orada uzun süredir konuşuyoruz vesaire. Ben pek sevmem böyle konuşmaları tutmayı ama ne kadar sevmesem silsem bile bayağı bir birikiyor yani. Şimdi arkadaşlar bunun avantajlarını vesaire konuştuk. Ama isterseniz yöntemleri de bir konuşalım. Bunu yapmanın iki tane yöntemi var. Bir tanesi direkt WhatsApp üzerinden yapılabiliyor. Çünkü dışarı aktarma, içeri alma vesaire gibi bir olay var. Onu birazdan göstereceğim. İkinci yöntemde de bir yazılım kullanarak bunu yapabiliyorsunuz. O daha böyle bir cazip yanı diyebilirim ama öncelikle isterseniz WhatsApp üzerinden bunu nasıl yaparsınız bir ona göz atalım. Ondan sonra da diğer söylediğim yönteme devam edelim. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız cihazda WhatsApp'ı açıyoruz. Buradan herhangi bir konuşmayı seçiyorsunuz. Ben şu anda size ufak bir konuşma üzerinden göstereceğim. Bir farkı da göstermek istiyorum. Mesela şu an konuşmamızı açtık. Tabii ki sansürleyeceğim özel konuşma olduğu için ama şu üstten 3 noktayı seçiyorsunuz.
Diğer diyorsunuz. Sohbeti dışa aktar var bakın. Bunu seçiyorsunuz. Burada bize bir uyarı veriyor. Medyasız mı göndermek istiyorsunuz ya da işte yedeklemek istiyorsunuz? Bunu soruyor ya da medyaları dahil etmek istiyor musunuz? Bunu soruyor. Bunların arasında boyut olarak çok fark oluyor. Hele video falan gönderdiyseniz acayip fark oluyor. Bir de karakter sınırı oluyor zaten bunlarda. O yüzden eğer önemli bir konuşmayı yedekleyecekseniz, aktarmak istiyorsanız, bir yere yollamak istiyorsanız medyasızı seçin. Çünkü oradaki medyalar sizin için önemsizse boşu boşuna sorun yaşarsınız. Ama medyalar önemliyse zaten mecburen medyaları dahil et diyeceksiniz. Mesela ne kadar fark ediyor? Göstereyim size şöyle. Kaydedelim bunu indirilenlere. Şimdi bir de bunu medyasız yapalım. Yine dışa aktarı seçiyoruz. Medyasız olarak aktarıyoruz. Kaydediyoruz. Şimdi ismini değiştireceğiz. Çünkü aynı şey olacak. Şimdi bunu aktardık. Şimdi bakın bir tanesi 465 byte oldu. Yani şöyle düşünün. Bir tanesi 465 megabyte olduğunu düşünün. Diğerinin de aşağı yukarı 2,5 GB'a yakın olduğunu düşünün. O kadar fark oldu. Yani 5 katını filan görmüş oldunuz ki bu ufacık bir konuşmada. Ama isterseniz bu konuşmayı yine aynı şekilde seçersiniz dışa aktar diye. Medyaları dahil et diyelim. Maili seçelim. Eğer 26 MB sınırında aşmazsanız böyle mail olarak da gönderebilir ya da saklayabilirsiniz. Bunun tabii ki ciddi dezavantajları var, onu söyleyeyim. Yalnızca tek bir konuşma destekleniyor. Böyle birden çok seçip yapamıyorsunuz. Yani buraya girdiniz birden çok hani seçeyim seçeyim de hepsini beraber yap yapamıyorsunuz. Bir de konuşmanın içinde de seçim yapamıyorsunuz. Yani aldınız konuşmaya girdiniz. Şu şu konuşmaları alayım da şunları almayayım olmuyor. Bir de şöyle bir durum var. Bu doğrudan başka bir cihaza aktarılmıyor. Mesela buradan aldınız, yedeklediniz. Adam aldı kendi telefonunda hani WhatsApp'ın içine onu yedeklemesini aktaramıyor. Öyle de bir sıkıntısı var. Sadece ne yapabilirsiniz? Birine gönderirsiniz. Az önce yaptık ya mailden falan diye. Gönderirsiniz, o kişi de açar metin şeyle, editörüyle falan öyle görüntüleyebilir. Bir diğer zorluk zaten az önce söylediğim gibi multimedya dosyalarını dahil ederseniz bu işlemi %90 yapamazsınız. Çünkü çok fazla yer kaplıyor ve ona izin vermiyor. Şimdi arkadaşlar cihazımız üzerinden seçili aktarmadan bahsettik. Avantajlarını, dezavantajlarını konuştuk. Birazcık sıkıntılı bir yöntem gördüğünüz gibi. Ama şimdi size yazılım yönteminden bahsedeceğim. Orada işler çok kolaylaşıyor. Eğer WhatsApp sizin için çok önemliyse, hayatınızda önemli bir yer kaplıyorsa mutlaka bu yazılımla bu söylediğim işlemleri yapın. Çünkü bu işlemlerde veri kaybı ihtimali de çok yüksek, aklınızda bulunsun. Ben mesela kendim de lisanslı olarak bu birazdan göstereceğim uygulamayı kullanıyorum. Kendi yedeklerim falan da orada sürekli duruyor. Zaten birazdan da göstereceğim. Şimdi gidelim o uygulama üzerinden seçili aktarma nasıl yapılır ondan bahsedeyim. Hem de şu Android'den iPhone'a bir aktarma yapalım. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız uygulama Tenorshare'ın iCareFone Transfer uygulaması. Bu uygulamada dosyaları aktarırken, daha doğrusu WhatsApp verilerini aktarırken iki tane seçili aktarma şansınız oluyor. Bir tanesi direkt aktarma yaparken de seçebiliyorsunuz. Bir tanesinde de yedek aldıktan sonra o yedek üzerinden de seçili aktarma yapabiliyorsunuz. Yedeklerden görüntüleme de yapabiliyorsunuz. Şimdi onların hepsinden bahsedeceğim.
Buradan ücretsiz indirmeyle indirmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Diğer özelliklerini merak ediyorsanız buradan bakabilirsiniz. Buradan indirelim. Yükleyelim. Bu mesela benim iş için kullandığım telefon. Benim ana telefonumun yedeği de burada bulunuyor. Şimdi bu telefonun da yedeğini alacağız. Göreceksiniz ne kadar basit olduğunu. Şimdi uygulamamız açıldı. Bakın WhatsApp, WhatsApp Business gördüğünüz gibi hepsi neredeyse destekleniyor. Bu Kik, Viber bizde çok yaygın değil ama kullanan varsa da buradan onları da kullanabiliyor. Yani buradan yedeklemedir, aktarımdır yapabilir. WhatsApp'ı seçelim. Bizde genellikle WhatsApp ya da WhatsApp Business yaygın. Şimdi cihazlarımızı bağlayalım. Şimdi iki cihazımızı da bağladık. Zaten bilgisayarda bunlar göründü. Biz şimdi aktarmamızı Samsung'dan, yani bir Android'den iPhone'a yapacağız. Samsung dedim ama marka, model, Android versiyonu falan fark etmez. Hepsini de kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu aktarmayı buradan direkt yapabilirsiniz. Benim gibi şuradan yedek alabilirsiniz. Bakın. Burada istediğiniz cihazı seçip yedek alabilirsiniz. Drive'dan, iCloud'dan yükleme yapabilirsiniz. Oradaki yedeklerinizi çekebilirsiniz. Cihazlara aktarım yapabilirsiniz. Bununla beraber aldığınız yedekleri görüntüleyebilirsiniz. Bakın benim mesela şu anda hali hazırda iki yedeğim var. Birini 10. ayda almışım, birini de 11. ayda almışım. Birisi 2.34 GB, diğeri de 2.55 GB. Ki ben çok fazla hani dosyayı böyle saklı tutan bir adam değilimdir. Konuşmalar hani işim bittiyse silerim. Ona rağmen boyut buraya geldi. Siz gerisini düşünün. Benden kat kat fazla olanlarınız vardır yani izleyenlerde. Mesela siz bu konuşmaya girmek istiyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Tıklayın çift. Şimdi bütün konuşmalar geldi. Siz buradan istediğiniz konuşmaları da konuşmaların içindeki metinleri de seçebilirsiniz. Bakın direkt olarak bunların arasından da seçebiliyorsunuz. Böyle tek tek gün gün konuşma konuşma seçebiliyorsunuz. İsterseniz de komple seçiyorsunuz. Bütün konuşmayı aktarabiliyorsunuz. İsterseniz belge, multimedya, video vesaire onların hepsini ayırabiliyorsunuz. Yani neleri seçeceğim, neleri aktaracağım hepsi size kalmış. Kişilerden, videolardan istediğinizi seçin. Bu seslerden, linkleri bile seçebiliyorsunuz yani. Burada dosyalarınız mesela APK vesaire var. Onlardan yani farklı dosyaları da burada görüyorsunuz. Bunların hepsi sizin elinizin altında. Buradan istediklerinizi seçiyorsunuz. Şu aşağıda bilgisayara aktar, iOS'a geri yükle, Android'e geri yükle. Mesela buradan konuşmayı aldınız, birine göndereceksiniz. İşte şöyle bir konuşma geçti aramızda. Bilgisayara aktar dersiniz, hemen mailinizi yollarsınız. Ya da bir iOS cihaza, bu iPhone gibi bir cihaza hemen buradan iOS'a geri yükle dersiniz. Sadece bu konuşmaları yükleyebilirsiniz. Yani buradaki her şeyi yüklemenize gerek yok. WhatsApp versiyonu falan konusunda da hepsini destekliyor zaten. Hiçbir şey fark etmez. Bir de şöyle bir güzelliği var. Şimdi bunu aktarmak istiyorsunuz ya, normalde WhatsApp'ı işte Android'den aktarmak istediğiniz zaman iPhone'a der ki iPhone'u sıfırlaman lazım. Kodu söyle falan der. Bunda öyle bir şey yok. Bunda direkt böyle seçiyorsunuz. iOS cihazınız yani normalde kullanılıyor. Ben mesela şu anda kullanılan bir cihaza aktarma yapacağım. Direkt olarak bu aktarmayı yapabilirsiniz.
Şimdi mesela biz ilk ana ekranda aktarma kısmına gelelim. Her iki türlü de aktarmayı destekliyor. Hem Android'den iPhone'a hem de iPhone'dan Android'e hepsine destek veriyor. Veri birleştirmeyi destekliyor. O da çok önemli bir avantaj. Aktar diyelim. Şimdi bize yedeklemeyi soracak. Yedekle diyelim. Şuradan cihazımızı seçelim. Yedekleyelim. Buradan 64 taneli kod verecek ki telefona ulaşabilsin. Şimdi buna gidelim. Ayarlar diyelim. Sohbetler diyoruz. Sohbet yedeğine giriyoruz. En altta uçtan uca şifrelenmiş yedekleme diyor. Bunu aktif ediyoruz. Açıyoruz. 64 haneli parola kullan diyoruz. Bunu oluşturuyoruz. Bunun şimdi bir ekran görüntüsünü alıyoruz. Bu önemli. Çünkü birazdan bunu bilgisayara gireceğiz. Buradan devam et diyoruz. Anahtarımı kaydettim diyoruz. Oluştur diyoruz. Şu anda uçtan uca şifrelemeyi açıyor. Şu an bu açık. Buradan devam et diyoruz. Şu an verileri alıyor cihazımızdan. Birazdan bize buradaki kodu soracak. Hemen o ekran görüntüsünden yazacağız. Hemen sordu zaten. Ben bunu şimdi yazayım. Biraz uzun olduğu için bu kısmı tabii ki atlayacağız ama siz tek tek yazarsınız. Burada herhangi bir şey yok. Şimdi arkadaşlar kodu buraya yazdık. Doğrulama diyoruz. Şu an işlemi tamamladı. Yedekledi. Yedeklemeyi görüntüle diyelim. Şimdi arkadaşlar biz ne demiştik? iOS'a yükleme yapacağız demiştik. Buradan hepsini mi yüklemek istiyorsunuz? Neleri yüklemek istiyorsanız seçeceksiniz. Mesela biz metinlerin hepsini yükleyelim. Belgeyi geçin. Fotoğrafları yükleyelim. Mesela videoları yüklemeyelim. Çok yer kaplıyor diyelim. Ses dosyalarını, linkleri falan geçiyorum. Diğer dosyalarda da zaten herhangi bir önemli bir şey yok. Şimdi ben bunları seçtim. iOS'a geri yükle diyorum. Geri yükle diyorum. Devam et diyorum. Şimdi bu ekrandan da isterseniz seçim yapabilirsiniz. Biz zaten seçimlerimizi yapmıştık. Devam et diyelim. Şu anda arkadaşlar bakın buradan giriş yapacağız. Bakın geri yükleniyor dedi. Şu an verileri aldı. Buradaki iPhone'a geri yükledi. Şu an cihaz resetlenecek. Yani yeniden başlayacak. Biz sonra WhatsApp'ın aktivasyonunu yapacağız. Hani o WhatsApp'ın kendi güvenlik aktivasyonu var ya, onu yapacağız. İşlem tamam. Şimdi telefonumuz açıldı. Hemen WhatsApp'ımızı kuralım. Devam et diyelim. Bu kısımları kendi telefonunuza göre yapacaksınız tabii ki. Numaranızı yazacaksınız. Diğer telefonunuzda WhatsApp'a gelen kodu giriyorsunuz. İşlemimiz tamam.
Adımızı yazalım. Bitti diyelim. Bakın bu cihazdan çıkış yaptınız diyor. Direkt bu cihaza giriş yaptı. Konuşmalarımız da direkt olarak buraya geldi. Zaten biz metin olarak seçmiştik. Metin olarak konuşmalarımız burada duruyor. Videoları seçmemiştik. Videolarımız yok. Fotoğraf ve konuşmalarımız var. Onlar da aynen geldi. Evet arkadaşlar, işlemler bu kadar kolaydı. İsterseniz direkt olarak yedek alın. Yedek üzerinden seçimlerinizi yapın. Konuşma olur, fotoğraf olur, video olur vesaire, onları aktarın. İsterseniz direkt aktarmadan devam edin. Size zaten nelerin aktarılmasını istediğinizi soracak. Oradan seçim yapın, onları aktarın. Hepsi size kalmış. Mutlaka yedeğinizde tutun. Bu uygulamanın tek dezavantajı ücretli olması. Onun dışında gayet güzel çalışıyor. Her şeyi tıkır tıkır kontrol altında tutuyorsunuz. Benim anlatacağım her şey de bu kadardı arkadaşlar. Aşağıda gerekli linkleri bulabileceksiniz. Hem açıklamalarda hem de yorumlarda. Ona tıklayıp direkt uygulamaya gidebilirsiniz. Onu öyle kullanabilirsiniz. Zaten WhatsApp üzerinden nasıl yapılır onu da gösterdim. Her ikisi de hangisi kolay gelirse kullanırsınız. Benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.